Karnım ağrıyor. Hiç bu kadar erken kalkmaya alışmamıştım. Gece ikide yattım. Şu an sabah dokuz. Hatta dokuza çeyrek var. Ne yapacağız bugün biliyor musunuz? Salona yazıldım ya. Salonda birazcık bacak ve kalf gireceğiz. Bir de asistan birkaç hareket yapacağım. Salona başladım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir aylık yüz yirmi beş lira olan merdiven altı rutubetli bir salona başladım. Çünkü artık evde ve gelişemiyordum yani. otuz iki kilo barfiks çekmek var. Bir de evde Avustralyalı pull-up yapmak var arkadaşlar. Dolayısıyla bir şekilde bir yerlere başlamak lazımdı. Şimdi yeni uyandım ben. Ne yaptım ne ettim göstereyim size. Burada yine limonlu ballı zamazingomuz var. Burada da limonlu suyumuz var. Bunları içeceğim. Yatağımı toplayacağım. Vakum yapacağım. Vakum yaptıktan sonra kahvaltıda görüşmek üzere. Var ya, ölüyorum şu an. Evet guys, bu çocuk ne yiyor? Bu çocuk sabah kahvaltısına beş yumurta, üstüne de dört beş tane beş mi dört mi ne kepek ekmeği koydum. Karbonhidrat kaynağı bu olacak antrenman öncesi. Bir de yeşil elma ile bir adet armut olacak. Bunların içerisindeki karbonhidrat önemli. Burada birazcık yeşillik var. Biber ve maydanoz. Limonlu suyumuz var. Kitabımız var. Kitabımızı antrenman sonrası okuyacağız. O şekilde <laughs> yemek yerken vlog izlemek istiyorum. Ne açsam? Zantares Peak mi açsam? Bu Engin Deniz'i çok severim bu arada ya. Yemek yerken hep izlerim. Hadi toprak kadar yaşlı Kızılderili videosunu izleyeyim. Antrenman öncesi yemeğimi görüyorsunuz. Antrenmana otuz dakika veya bir saat kala da tam olarak ne yediğimi göreceksiniz. Büyük ihtimal fındık ve kahve yer antrenmana giderim. Halen kendime gelemedim. Yorgun hissediyorum. Soğuk yedim büyük ihtimal yolda. Antrenmana sekiz kilometre bisiklet sürerek gideceğiz. Görüşmek üzere.
Today, gentlemen, I've been honored to coach you. More honored to take you into the field of battle. But there's another honor that has been bestowed upon you. And that is the mantle that comes with that question. Who am I? I am a champion! That's right. You need to remember that all through this game. I will conquer what has not been conquered. Defeat will not be in my creed. I will believe what others have doubted. I will always endeavor to uphold the prestige, honor, respect of my team. I have trained my mind and my body will follow. Who am I? I am a champion! I will acknowledge the fact that my opponents do not expect me to win. But I will never surrender. Weakness will not be in my heart. I will look to my comrades and to those who have brought me to this world and those who have trained me, and I will draw strength from them. Who am I? I am a champion!
I will gradually go out into the field of battle, and I will move, move in everything I can do. And I will reach my field of battle at any means at my disposal. And when I get there, I will ride violently. I will rip the heart from my enemy and leave it bleeding on the ground, because he cannot stop me. Who am I? I am a champion. To my side, I have comrades. Comrades that have been through me through thick and thin, through sacrifice, through blood, through sweat, through tears. Never will I let them fall. Never will I let them down. And I will never leave an enemy behind. Because our opponent does not know my heart. Who am I? I am a champion! No one will deny me. No one will define me. And no one will tell me who and what I am and can be. Belief will change my world. It has moved continents, it has moved countries, it has put man on the moon. And it will carry me through this battle. Who am I? I am a champion! Defeat, retreat, those are not in my words. I don't understand those definitions. I don't understand when things go wrong. I don't understand mistakes. But I do understand this. I understand victory, and I understand never surrendering. No matter how bad things go, my
Beyler antrenmanım bitti şu an, fakat esnemeyi çekemiyorum çünkü esnemeyi çektiğim yerde boks yapıyorlar ve ben de esneme yapamıyorum. Büyük ihtimal eve gittiğimde pert olacağım. Onun dışında evde esnerken videoyu tekrardan başlatacağım. Peace out. Dayı gelirken bisiklette bir düştüm var ya. Üç tane kız vardı. <laughs> Harbiden bak, üç tane kız vardı. Ön kaldırdım. Gittim, problem yok. Ama ileride viraj vardı. Hava güneşliydi, yerlerde ıslakmış. Ondan sonra bir kaydım orada. Yere düştükten sonra güle güle ayağa kalktım. Arkama bakmadan basıp gittim. Şimdi eve geldik. Ee, birazcık esneme yapacağım. Esnemeyi göstermeme gerek yok. Şu an body formumu çekiyorum he. Olayı anlatacaktım. <laughs> Her neyse. Yemek yerken görüşmek üzere. Esnemeleri de zaten biliyorsunuz. Esnememi nasıl yaptım merak ediyorsanız eğer şu tarafa kartlara koyarım bir yere. Oradan bakabilirsiniz. Fitness yaradı mı baya ya? Baba ya. Yo, selam kızlar. Evet, eve geldim arkadaşlar. Şu an yemeğimi yiyorum. Şöyle bir karışım yaptım. iki su bardağı pilav, e, tuz koydum içerisine. Birazcık baharat. Burada sabahleyin annem yumurtalı ekmek yapmış. Normalde yemem ama pilavın yanında gidebilecek bir şeyler aradım. Sonra içerisine kepek ekmeği dilimledim. Onun üstüne de zeytinyağı attım. Böyle karışık karışık şeyler yiyorum. Siz benim <laughs> damak zevkime bakmayın. Şimdi önemli olan konu şu. Ben neden salona başladım? Arkadaşlar bildiğiniz üzere veya bilmiyorsanız da buradan duyurusunu yapayım. Mayıs ayı, Nisan ayı gibi, hatta en geç Haziran'a kadar Türkiye Streetlifting Şampiyonası olacak. Çünkü artık Streetlifting Türkiye Şubesi Federasyonu var. İsmail Berçavuşoğlu bu federasyonu aldı. Yani yapacağınız liftler ulusal sayılacak. Bir rekora falan ulaşabilirsiniz. Dünya şampiyonasına da katılabilirsiniz tabii ki.
O yüzden hani ben de evde barfiks direği bile yok. Anladınız mı? Barfiks bile çekemiyorum. Lift yok. Hani bir ağırlık yok. Ağırlıkla çalışayım. En yakın park bana üç kilometre uzaklıkta. Buradan zaten otuz kiloyu taşıma, getirme çok çok dert olacağı için bir aylık bir salona yazıldım yüz yirmi beş liraya. Tabii pahalı. Ama yapacak bir şey yok. Bütçem olduğu zaman yatıracağım yani. Spora yatıracağım, besine yatıracağım. Salona yazıldım. İşte gidip gidip geleceğiz. Bir ay boyunca antrenmanlarımız, streetlifting vloglarını izleyeceksiniz. Yani tabii eğitim videoları falan da gelecek. Ama streetlifting vlogları daha fazla gelebilir. Bunu yiyeceğim şimdi. Ondan sonra birazcık daha dinlenip kalan antrenmanımı tamamlayacağım. Vücut ağırlığıyla yapılı, yapabileceğim iki tane bacak egzersizi, hatta üç kalfi de sayarsak öyle bir şeyler var. Takılacağız, dinleneceğiz. Hani antrenmanı yaptıktan sonra dinlenin. Gerçekten vücudunuzun vücudunuzun dinlenebilmesi lazım. Diğer antrenmana toparlanmış bir şekilde gidebilmeniz lazım. O yüzden arkadaşlar dinlenin, bol bol gains yapın. Ben de yiyorum. Hadi görüşmek üzere. Lanet olsun, içtiğim ve anlattığım bir video boşuna gitmiş yani. Süt içmiştim burada. Video odaklamamış. Bu sefer odakladı galiba. Odakla be! Heh, tamamdır. <clears throat> Şimdi süt ve süt ürünü bu camiada en çok tartışılan besin gruplarından bir tanesi. Deriyi kalınlaştırıyor, laktik asidi arttırıyor vesaire vesaire. Tonca bilgi, tonca teori var. Laktik asidi arttırdığı doğru, fakat deri kalınlaşmasını yaşayabilmeniz için haftada her gün bir bardak süt, işte bir kase yoğurt falan yemeniz lazım. Haftanın iki günü, hani çarşamba ve cumartesi yapıyorum ben genelde. Dirseklerimde ve eklemlerimde sıkıntı olduğundan dolayı. Kemiğimin güçlenmesi ve kalsiyum takviyesi alma, amak, almak amaçlı süt içiyorum ben genelde. Bunu siz içmeyebilirsiniz fakat ben içiyorum çünkü sakatlığıma iyi geleceğine inanıyorum. Zaten boyunuzun uzaması için, kemiklerinizin güçlenmesi için zamanında trilyonlarca kez duyduğunuz şeylerden bir tanesi süt için gibi türlü şeyler olacaktır. Ben ne yapacağım bu durumda? Ben sakatlığımın geçmesini hızlandırmak amaçlı kalsiyum takviyesi yapıyorum zaten. Onun dışında açma germeler, recovery'ler, buz takviyeleri, işte krem sürmeler vesaire vesaire içerisinde bolca duruluyor. Şimdi ne yapacağız? Ben bunu içtim. Birazcık size <clears throat> kitabımdan bahsedeyim ve İngilizce çalışacağım bu arada. Bu Napoleon Hill kitabı Düşün ve Zengin Ol. Sizi yaptığınız herhangi bir işte, siz çöpçü olabilirsiniz, sporcu olabilirsiniz. O işe neden köklüce sarılmanız gerektiğini, eğer işi severek yapıyorsanız o işe köklüce sarılmanız gerektiğini ve o yaptığınız işten nasıl en kısa sürede para kazanabilirsiniz. Düşüncenin Gücü adlı bir kitap öneririm. Bunu okuyacağım şimdi bir bölüm. Sonra İngilizce çalışacağız. Akşam görüşmek üzere.
Selamlar, yeniden ben. Şu an ne yaptım? Dersimi çalıştım. İkinci antrenmana geçeceğim. Kahve içtim tekrardan. Kahveyi ben birazcık fazla abarttığımdan dolayı artık vücudum bağışıklık kazandı. Fakat siz birden kahveyi yükseltirseniz çarpıntı yapabilir. Tamamen önermiyorum. Hani ben beş aydır her gün kahve içtiğim için artık tek kahvede değil de ikinci kahvede enerji aldığımı anladığımdan <laughs> dolayı birazcık fazla yüklemem gerektiğini anladım. Onun dışında kreatine tekrardan başladım. Kreatin iyidir. Ee, severim yani. Vücudumda en çok sonucunu aldığım supplementlerden bir tanesi. D vitamini var burada. Malum havalar soğuk olduğundan dolayı güneş çok fazla vücuduma enjekte edemiyor. D vitamini takviyesi var fakat dozajı düşük. İki tane alıyorum. Limonlu suyumuz var soğuk bir şekilde. Şimdi not defterine neler yazılı? Not defterime ben yapacağım antrenmanı bir gün önceden yazıyorum genelde. Hani gece uyurken böyle ilham geliyor. Yarın ne antrenmana girecektim? Şeyler. Şu an antrenmana geçmeden önce kalan şeyleri söyleyeyim. beş çarpı on iki jump squat, iki yüz tane kendi vücut ağırlığımızda calf raises yapacağız. Belki bunu iki farklı veya üç farklı varyasyona bölebilirim. Calf çünkü farklı noktalardan çalıştırılması gereken bir kas grubu. yüz tane duvarda wall sit hareketimiz var. Onların dışında karın çalışacağım. Hani karın dediğim ben şu şekilde yapıyorum. Haftada iki kere karın çalışıyorum. Bir tanesi normal six pack. Diğer kısımda oblik çalışıyorum. Sizin de isterseniz benden esinlenerek haftada iki kere karın çalışabilirsiniz. otuz dakikada mobilite çaktım. Mobiliteyi kendi vücut ağırlığımla, lastikle açma germe yaparak, bu özellikle benim sırtımı, latlarımı, göğüslerimi ezdiğim güzel bir esnetme aracı oluyor bana yani. otuz dakika mobilite yazıyorum buraya. Ardından enerjim ve kuvvetim kalırsa bilek çalışacağım. Ee, buraya yazayım. Başka da bir şey kalmadı. Bunları yaptıktan sonra tekrardan esneyeceğim, vücudu rahatlatacağım ve uyuyacağım dostlar. Yarınki antrenmanımda pull üstüne bir antrenman olacak. otuz iki kilo ile barfix, işte maksimum P R vesaire vesaire. Bunu da isterseniz kendi streetlifting çekiş antrenmanımı yapabilirim. Yarışmaya nasıl hazırlanıyorum vesaire vesaire diye. İşte bunu teşvik etmeniz için sadece videoya like atıp yorum atıp beni buna teşvik etmeniz lazım. Hani ben bir motivasyon almalıyım ki o zahmete koyulup antrenmanın ortasında kamerayı başka yere koyabileyim. Neyse, çok uzattım lafı. Şimdi antrenmana geçelim. Peace out. Evet, videoyu editleme kısmına geldik şimdi. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, evde antrenmanın geri kalanını çekecektim ama evde bazı kaos nedeniyle videoyu eklemeyeceğim yani o kısmı. Canımı sıktılar. Videoyu direkt kapattım orada. Eğer bu tür içeriklerin daha fazla <laughs> gelmesini istiyorsanız, kaos oluyor evde ama olsun. Yorum like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunu da yorumlarda dile getirebilirsiniz. Onun dışında evde video gelmeyecek yani. Ben evde rahat edemiyorum. Karşı çıkıyor millet. Abi spor yapan birisine niye karşı çıkarsın ki ya? Her neyse. Bundan sonra ev video vloglarının tamamı dışarıda gelecek yani.
Kendinize iyi bakın. Ozan Workout was left. Stay fit.